Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ben çok kötü bir şey yaptım ama bunu isteyerek de yaptım. Yani model konak evimi sildim, en baştan tasarlayacağım. Ben minik bir yer yaptım şurası. Ama daha şeyler koyacağım. Neyse. Her neyse. Arkadaşlar. Buradan buraya gidelim şimdi. Şimdi buraya ne yapacağım? Buraya en son yapacağım çünkü aklıma geldi. Buraya mutfak yapacağım ben. Ama bunu yapacağım ben arkadaşlar. Bundan da şunu seçeceğim, buraya koyacağım. Bunun şeyini de buraya koyacağım. Bence güzel oldu. Kötü oldu diyenin yorumuna yani yani kötü oldu derseniz kalbim kırılır. Haberiniz olsun, emek veriyoruz bunlara. Emek emek. Her neyse. Emek verdiğimizi anlayan mı var ki? Ha. E, kapatamıyorum. Ha. Neyse. Arkadaşlar kapatamadığım için silip yani şey yapmak <laughs> zorunda kaldım. Nasıl kapatamadıysam kendime yuh diyorum da. Neyse. Buranın içini doldurmak istiyorum ben. Her şeyden koyacağım bu arada. Ama şey tatlı. Bunlardan bir şey yapılır mı? Neyse. Bunu koyacağım. Ay, ay kalbim. Ay ölüyorum kalbim. Sonra balık koyayım da. Bu, bu, bu. Tamam. Sonra atıştırmalık olarak atıştırmalıkları buraya koyalım. Bundan. Başka atıştırmalık bu. Başka atıştırmalık bu. Başka atıştırmalık yok mu Toca Boca'da? Var. Tamam arkadaşlar var biliyorum da. Yani bulamıyorum ben. Bir tane bu. Ve bu. Tamam bu kadar. Şundan da bir tane bunu koyalım. Bunu koymayalım arkadaşlar ya da. Evet. Tamam. Şimdi meyve sebze koyalım. Yumurtadan bunu. Hep üçünü de koyayım ben.
Yani şimdi bir tane bundan. Ay. Ay. Bundan peynir. Tabii ki. Bundan. Bundan. Ay. Alamıyorum. Bundan. Bu havuçtan. Bu elmadan. Bu domatesten. Aa, ekmek. Ekmeği de üstüne koyalım. Arkadaşlar. Hamburger. İki tane koyalım ekmek iç ekmeklere. Bundan ve bundan. Evet. Domates de koyduk. Buna böğürtlen. Bun, bunu koy, koymadım. Koyamıyorum bunu. Yani limonsuz olmaz. Ha, bunsuz da olmaz. Adını bilmediğim şey. Çilekten hiç olmaz arkadaşlar. Çileksiz bir şey ben kabul etmem. Ben koydum. Koymamışım. Şunu koyacağım ben. Şey koyacağım. Ya bundan koyacağım. Ben abur cubur koymadan duramıyorum. <laughs> Benim bu halime ne olacak? Bunun içinde ne var? Hı, yok. Evet, bu kadar. Oh, leziz leziz. Kapatalım. Evet arkadaşlar. Ha, buraya masa yapmamız lazım. Buradan. Buradan. Piknik masası mı koysak? Hmm. Şu masa koyayım mı? Daire bir masa istiyorum. Bunu koyacağım. Ay. Bunu da koyabilirim. Koyacağım. Bu beyaz daha güzel bu arada. Bir çöpe gider. Bunu da koymayacağım. Bunu koyacağım. Ama bu küçük kaldı. Bunu koyacağım. Ben arkadaşlar ben karar veremiyorum, ne olacak? Ya bu yok, bu olmaz. <laughs> Sandalye koyalım. Ay. Hangisini koyacak? Hangisini koyacak? Bizim bir tane bebeğimiz de olduğu için büyük masaya ihtiyacımız var.
Büyük masaya ihtiyacımız var. Arkadaşlar bu arada şey, yarın bir video çekeceğim. Yani izlemeyi unutmayın. Yarın hani bu görseller var ya, o görsellerin aynısını çekeceğim. İzleyin lütfen. Sizin için çekiyoruz. Başka kimin için çekeceğiz? Allah Allah. Bunu koyacağım. <clears throat> Sesim de gitti. Sesim gitti. Hangisini istersen? Bulamıyorum hangisini seçeceğim. Bunu seçeceğim. Bu koyamıyorum. Allah'ım. Bundan koyacağım ya. Bundan. Bebek şeyi yok. Bundan. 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 Bundan koysam. Ha. Bundan. Bundan. Ve bundan. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir tane, bir tane. İlk önce kendimize bıçak, kaşık ve bunu alalım. Ay bıçak. Çatal. Çatal. Hmm, hmm. Yani şurada bu olsun. Evet. Hmm. Bir tane sandalyeyi kaldır. Bir tane sandalyeyi niye kaldırdığımı anlayacaksınız arkadaşlar. Bizi part şeylerinde. Tamam, buraya bunu koy. Bir dakika. Başka şey, mutfak şeyleri. Bunu çöpe, çöpe, çöpe. Orada arkadaşlar yukarı kaldırsanız çöpe atılmışsın. Yukarı kaldırın. Bu çarpıya basın. Ah gitti. Ne oldu? Ne buraya koyalım. Ah gittiler. Ay.
Bunu buraya koyalım arkadaşlar. Niye diye sormayın lütfen. Ya da ya da ama buraya koyacağım. Fikrimi değiştirdim arkadaşlar. Bunu buraya koyacağım. Evet. Burası boş kaldı. Çöplerimizi de buraya atarız. Çöp burada olacak bu arada. <clears throat> Buraya ne koyacağız? Buldum ne koyacağımızı. Bunu koyacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu ne? Bunun daha güzel yok mu ya? Doğrama tatlısı biliyorum ama biraz kötü bir doğrama tatlısı. Ay nereye gitti be? Allah'ım sen bana sabır ver. Allah'ım sen bana sabır ver. Buraya koyduk. Oh be, hayat varmış. Evet arkadaşlar. Tamam, doğrama tahtamız. Aa, aa, olacak kişi değil ama ya. Ben bunu arıyordum arkadaşlar. Böyle haberiniz olsun yani. Zenginler şey yaptı. Evet arkadaşlar. Belki içecek falan yaparım diye. Bunu koyayım şöyle. Ama belki arkadaşlar. Belki içecek yapmam. Ama belki yaparım. Belli olmaz. O iş belli olmaz. <clears throat> Masa yapalım bir tane daha. Değil mi? Tamam. Bu nasıl oluyor bir dakika? Bir buna bir sürü kişi oturtacağım. Oturuluyor mu? Bu ne? Arkadaşlar buna oturulmuyor. Bunun mantığı ne? Görünüş mü sadece yani? Sadece görünüş mü yani? Saçma. Şunu koyacağım. Burada şey sandalyeye sıkıştırmak zorunda kalıyorum arkadaşlar.
Evet. Böyle mutfak daha güzel oldu da. Bu buzdolabının yeri olmadı ya. Onu ne yapacağız? Buzdolabının yeri olmadı arkadaşlar. Bunu kaldıracağım ben. Kaldırdım. Ama belki koyarım arkadaşlar. Ama buraya da biraz mutfak eşyalarıyla doldursak diyorum. Buraya minik bir salon yapalım ben de. Salon. Oh. Evet. Buraya minik bir salon yapalım hemen. Çok minik yani. Çok dünyanın en büyük salonunu yapacağız. Aha da. Ben ben. Hı. Yani bunu koyduk mu alanımız doldu zaten. Tamamdır. Bitkisiz asla olmaz arkadaşlar. Ya bitkisiz bir evde ben yaşamam. Gerçekte yani evde o kadar bitki yok. Yani olamaz mı? Ya illa ki olmak mı zorunda arkadaşlar? İlla ki olmak mı zorunda? Zorundaysa sus. Sus. Tamam. Şu masayı alalım. Böyle bir tane bardakla normal klasik. Ama şey yani siz anladınız. Bunlardan. Ama içinde su olmayacak arkadaşlar. İçinde çay olacak. Çay. Çay, çay, çay. Bu çayı. Kahve midir bilmiyorum. Garip bir şey. Minik bir kendimize tabak alalım. Bu tabak güzel bence.
İki tane koyalım. Bir tane bu. Bir tane de böyle. Çilekli çikolata koyduk. Bence burası çok güzel arkadaşlar oldu. Bu arada burada bir şey doğramayın. Arkadaşlar burada videoda biraz ses geliyor. Çünkü şey. Tamam. Şimdi şeyimiz hazır. Doğrulan böyle tatlı bir bardağı. Çok tatlı. Ece içsin bunu. Ece iç bakalım. Çilek suyu afiyet olsun. Evet. Burası çok güzel oldu bu arada arkadaşlar. En beğendiğim yer burası olabilir. Bunu bir şuraya. Şunu değiştirelim arkadaşlar. Evet. Bebeğin odası. Ay. Nereye gittik? Ya da. Ya olmaz. Bebekle şeyin odasının yerinde ya da ya da burayı ben yapacağım ben. <clears throat> Şunu, bunu her zaman yaptım. Tuvaletimizi de alalım. Evet. Ya anne baba aynı anda yıkar diye bunu koyacağım burada. Evet bunu. Buraya da ne koyalım arkadaşlar? Bir tane raf koyalım da rafın içine şimdi dolduracağım. Dayanamıyorum, şimdi dolduracağım. Normalde sonra dolduracaktım. Çünkü şu an çok yorgunum. Aa, çok yorgunum. Yapsam. Bu nasıl olur? Bu biraz abartı oldu da neyse.
Bebek ben niye? Ben buna buraya yapmak yerine alalım. Ben buraya niye bebek değiştirme ünitesini koymuyorum? Pardon. Niye koymuyorum yani ben? Niye? Niye? Niye sebep sebep? Sebebi kendime sorayım. Sebep hiçbir şey. Aklıma gelmedi. Sebep bu. Annelerin odasını yapıyoruz. Annenin odası bu. Biraz aynı oldu sanki bu yatak şeyi. Ama yapacak bir şey yok. Bu arada şey, ben bütün bebek şeylerimde bunu seçeceğim. Yani karışmayın. Çünkü bu güzel. Bunu buraya koyayım. Evet. Arkadaşlar ben bu videomda sadece bir katı yapacağım. Çünkü çok uzun sürdü. Diğer katı diğer videomda, yani ev düzenleme part ikide. Bu arada part iki de bitiyor çünkü yani bütün evi yapmış oluyorum her zaman. Ya bunu sonra koyayım. Ben bunu koyacağım. Bebeğin, bak bunun içinde yer çok mu bakayım? Bayağı yer var yani. Bebeğe yeter bence arkadaşlar. Evet. Bunu buraya koydum. Evet. Buraya ben oyuncakları koyacağım. Bunu, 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 bunu. Başka bir şey kaldı mı? Kim? Bunu, bunu, bunu ve bunu. Aa, yer kalmadı bu ikisi. Tamam, bir şey olmaz.
Şuraya. Evet. Ailenin odası böyle. böyle. Bence mük oldu. Makyaj masası yapmayı unuttuk. Anneye. Babaya da bir tane koltuk yaparız herhalde. Babaya da bir tane koltuk. Bunu ortaya koysam nasıl olur? Arkadaşlar şey, şu koltuk olayı işleri bayağı değiştirdi bu arada. Tam bunu bunu koyarım. Ay bu koltuk olmuş. Evet. Hadi böyle kalsın. Böyle daha güzel. Nedense. Ya koltukta oturacağına yukarı gider. Ya da burada koltukta oturur işte. Yukarıda da bu salon şuradaki yaptığım şey minik olduğu için yukarı daha büyük yapacağım. Ay. Buraya bunu koyalım. Evet. Başka koyacak hem makyaj masası vardı. Makyaj masası aklımdan gitmiş. Gitmiş. Pembe bir sandalye kullanalım burada. Bu güzel arkadaşlar. Şuna. Evet. Pardon. Bu kadar. Bu odayı yapamayacağım. Arkadaşlar bu odada size sürpriz olsun artık. Evet arkadaşlar. Ay. Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyoruz. Öptük. Bye.